Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üzücü bir şeyimi anlatacağım. Anlatmayacağım, ben söyleyeceğim size. Ee, bugün Block City oynuyoruz ama üzücü bir şey. Yattı yere yazan ban yedi. Neden bilmiyorum ama e, sebepsiz bir şeye ban yedi. Ben de Block City kızdım. Ve hediye yerinden, hediye yeri vardı o zamanlar benim şeyimde. Ve hediye yerinden sinirlenip içinden Kitsune çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi kuyruğum var. Şöyle Block City şeyine bakalım. Düzelsin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kitsune çıkarttım ve elektro aldım. S birdeki elektroyu. S birdeki bir de deniz şeyinden. Bir de kendime ıvır açtım. Şimdi bir tane furt açacağım. Ama Kitsune'yim de arkadaşlar. Bana kötü furt veriyor. Bilmiyorum. İyi Kitsune olmadan acaba iyi furt mu verecek? Çok merak etti. Sanki verecek. Dark veriyor arkadaşlar. Dark dünyanın en kötü meyvesi yani benim için. Bende var çünkü. Birisine vereyim bari. Adam oyundan çıkmasa vereceğim adamı, yemin ediyorum. Hadi beni öldürsün de birisi. Ben nerede çalışıyorum? Ben bin yüz on üç levelim. Para kasacağım. Normal çünkü meyve açmak için bir nokta iki milyon lira yetmiyor bana. Teknik olarak yetmiyor. Ha, denizin üstüne yüzemiyordum da bir daha. Üçüncü şeyi açmadım. Bu arada daha bütün özellikleri açtım. Bütün özelliklerimde. Şu gitse aslında göstereceğim kaç olduğunu. dört yüz yedi master olmuş. <clears throat> altı yüz elli fragmanı var. Bir bin yüz on üç levelim. Siz daha çoksunuz. <coughs> Siz daha çoksunuz niye? Çünkü benim hesap gitti. Benim hesap kaçmış bakayım. Benim bir hesap bin altı yüz otuz altı levelmiş. Yani benim ana hesap zaten iki bin altı yüz. S iki, S üçe geçince soracağım ben zaten Yat T R'ye. Orada arkadaşlar isteyemeyeceğim kadar. Hayır. bin altı yüz levelde o furtları nasıl elde edebilirim ben yani? O da var. Yani nasıl Venom elde edebilirim? Nasıl kontrol ede-, edebilirim? Nasıl bir mamut elde edebilirim? Nasıl bir Buddha elde edebilirim? Hani onları nasıl elde ettim ben? Yani aklım bile almıyor. O trade'lerin aynısını tekrardan yapsam güzel olur aslında. O trade'lerin aynısını yapmak aklıma geliyor. Ama aynı furtlarım yok. Hangilerini trade ettim? Hangileri? Mamutla ne trade etti dedim. Onu, onu bile unuttum artık. Onu bile. Bütün hepsini öğreneceğim Google'da. Google'da şey yapıyorsunuz yani işte Google'unu yazıyorsunuz. Bir tane çıkıyor işte, onu tıklıyorsunuz. Öğreniyorsunuz işte. Onun gibi bir şey.
Oğlum hadi artık dol ya, Allah Allah, iki saattir. Hadi gidelim. Akisine oldum arkadaşlar. <laughs> O da beni salmayacak. Evet, daha bin iki yüz level dur lan bir dakika. O gemiye ne, ne zaman gideceğiz biz arkadaşlar? Oğlum dur bir dakika, o gemi. Oğlum o gemi yok mu artık? Bekle bakacağım. Oğlum o gemi yok mu artık? Bekle bir şeye bakmam lazım. bin yüz. bin iki yüz. bin iki yüz ellide gidiyoruz herhalde. Evet, bin iki yüz ellide sonra bin dört yüz ellide galiba. Ama vurmadan şey T'simiz gitmesin. T'simiz gitmesin sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Yani kaç level önce yeni adama geçiyoruz. bin dört yüz yirmi beş azmış. Yaparım hemen iki buçuk saniyede. Ama şu özelliği atamıyorum ya, sinir ediyor yani. İnsana her şey sinir ediyor. Hayır. Daha bakmıyorum. Adama daha arkadaşlar. Başka bir meyve yememi istiyorsanız yorumlara, yorumlar ve abone falan like istiyorsanız. Arkadaşlar şey de yiyebilirim. E, V iki olanları da yiyebilirim. V ikisini yaparım yani. Benim için sıkıntı yok. Neyi yaparım mesela? Light seviyorum. Light yaparım. Light çok iyi meyve. Ne olur kırışma meyve demeyin. Allah rızası için. Quick demeyin ne olur. <laughs> Buddha demeyin ne olur. İki tane Buddha lazım benim için. V iki. Bir de ellerine şey alması lazım. Neydi onun? Yama olması lazım. Yaması orada olması lazım. Onlar da nasıl bulacaksa. <laughs> Arkadaşım vardı öyle, arkadaşlarım vardı. Onlar pek çevrim dışı oluyor. Onlar çalışkan çocuklar. <laughs> İşte şey gibi düşün. Yani mesela bir insanın bir sevgilisi var mesela. O sevgili takıntılı olduğunda o sevgilinin o sevgilinin o sevgilinin araya çünkü boş verin. Mesela kızların anatomikleri erkeklerin anatomikleri aynı. Kızlarınki dört, erkeklerin altı. Yani erkekler daha kaslı oluyor. Erkekler genetikte zaten kaslı oluyor. Çok kaslı oluyor. Kaslı. Yakışıklı oluyor bir de. Yakışıklı, yakışıklı, tatlı, maklı. Bal kabağı ötesi gibi yakışıklı oluyor. Ben ne diyorum sabahtan beri valla. Siz beni takmayın arkadaşlar. Siz de videoyu izleyin. Valla başlayacağım ha.
Bilmiyorum arkadaşlar, bu video inşallah kırk elli görüntülenme, işte yirmi like falan alırsa çok güzel olur yani. Muhteşem olur yani benim için. Yani az isterim arkadaşlar, az. Ulan niye bin on altı level olmadık? bin yüz on altı level niye? Bu şimdi bunu kesersem bin yüz on yedi level olacağım. Bu görevi yaparsam. Şimdi diyecek bir level geliyor her zaman diyecek. İyi iş. Benim ne anlamına yaptığımı herkes anlar. Siz anlamıyorsunuz ama. Ben anlıyorum. Şu çok iyiydi arkadaşlar. Yani savuruyor mavuruyor, manyak gibi bir yere çalıyor. Yukarı gidiyor. Irmağa gidiyorum filan diyor. Benim Dark elimde kaldı. Ben Dark'ı ne yapayım ya? İyiyim mi ne? Oğlum geçen vallahi kendimi paralarım şurada ha. <laughs> Vallahi. Oğlum V G'si var ya, V G'si bunun çok kötü. Arkadaşlar ne olur like deyin bak. <laughs> Like deyin var ya. Aga kistine iki bin altı yüze katıyorsan like'ı şey yapacağım ya. <laughs> V G yapacağım. Arkadaşlar bir şeyin V beşi gelsin ne olur arkadaşlar. Sence sizce ne olur? Şu an Blox'un en iyi V iki şu an Dog hayat. Çünkü Dog, V P, M V P'lerde level kasıldı. Ve sen açtın. Bir daha keser seni o kelleni alırım. Bu da tamam mı? Yürü git şimdi adam. Arkadaşlar Buttan kellesini alabiliyor mu bu arada? Buttan o yüzden kaçabiliyor. Ben Buttan alabildiğimi fark ettim bir kere. Şimdi yorumlarda yazacaklar yeni mi fark ettim? Oğlum zaten siz yeni fark ediyorsunuz. Ben söylüyorum siz fark ediyorsunuz. Sonra yeni mi fark ediyorsun yazıyorsunuz. Önceden yazıyorsunuz onu. Ben bunun farkındayım çünkü. Ben biliyorum yani insanlar çözdü artık yani. Her oyun çözdüm artık yani. Bütün oyunlar artık oynayabilirim yani rahatça. Mesela dün bir tane oyun oynadım, onu unuttum. Kasılamadım. Allah kahretsin ya. Neydi onun adı? Hala unuttum bak. Roblox'a yazıyorum çıkmıyor. Allah'ım doğrusunu yazıyorum çıkmıyor. Allah'ım lan üç level mi atladım? Oğlum delirtecek ya. Vallahi yazıyorum çıkmıyor. Yazıyorum çıkmıyor. Yazıyorum çıkmıyor. Oğlum en son tıkıracağım. Şimdi Roblox. Da. M V P'si açık demiş. P V P'si açık demiş. Ben işte M V P diye diye butta. Buttan saldırabiliyoruz mu? Butta! Şş butta! Oğlum bak vallahi öldürürüm. Bir M V P V P açsana.
Combo yapmaz hemen abi. İstediği kadar saldırabilir. Şey yaparım ona. Şunu atarım, ondan sonra bunu atacağım, sonra bunu atacağım. Öyle zaten direkt. Gitsene oğlum. Vallahi öldürürüm. P V P aç. Şikayet de ederim. Hatta her şeyi yaparım ama level kasmamı engelliyorsun yani. Sen daha çok levelsindir benden. Ya ah be, gözüm olsa şu an var ya, şuradaki göz. yedi yüz elli bine satın var ya. Ne yazdı lan? Hay küsünü. <laughs> Hay küsünü yazıyor bir de. Diyeceğim keratayı ya. Of, sinir ediyor beni. Adam kasmamı engelliyor abi. Tamam hadi iyi bir cevap verdin hadi. Seni yargılamıyorum, bir şey de demiyorum zaten. İki level atlayacağız yine herhalde. bin yüz yirmi beş level alalım. Videoyu kapatırım muhtemelen. Çünkü her zaman videoyu açma kasacağım arkadaşlar, bunu anlayın. Size kasılmayı seviyorum. Tövbe de. Bak bu çok kötü bir cümle oldu. Özür dilerim. Yanlış dedim, pardon. Cidden çok kötü bir cümle oldu. Sizde kasılabilirim. Neyle kasılayım? Ya işte neyi, neyi kasacağım ben? Meyve kasarız yani, meyve. Me oğlum o da kötü oldu. Dün var ya şu altı yüz elli fragmanı nasıl elde ettim oğlum, salak salakça bir tane gemiler vardı. Onları vura vura elli tane elli tane fragman elde ettim. İşte bu kadar şeyim oldu işte. Çok saçmaydı biliyor musun? Bir P V P açsa şu an var öyle bir combo yaparım ki hayatının kombosunu anlayamaz. Diyeyim ben ya. Bu da o kadar güçlü meyve değil yani. Bu da hiç o kadar güçlü meyve değil. Kötü meyve yani. Ama çok P V P'ler de acayip iyi. Yani şey olsun, neydi onun adı? Hmm, Dark olsun, Light olsun. Ondan sonra ya Dark'a iyi değil. E, Light'a iyi değil. Light V iki bu da indirebiliyor ama. Ulan görev bitiriyor, görev alıyordum o salak gibi. Oğlum ben mal mıyım? Oğlum hayatımın şey, şeyini yaşıyorum. Travmasını yaşayacağım şimdi. Travmalar. Hani iki level? <laughs> Atlamadık bana ne? Oğlum şu kitsine de bayağı oldu. altı, iki yüz master kaldı son altı. Oğlum ben neredeyse bütün fruitları altı yüz master yaptım. Light yaptım ya T R. Venom'u altı yüz yaptım. Çok zordu Venom zaten. Venom'un sonu kaçtı? bir buçuk milyon muydu neydi? Venom'u yaptım. Light'ı yaptım. Dark'ı yaptım. Leopard'ı yaptım. Sonra şu an Kitsune'deyiz herhalde. Ya da kontrolde yaptım. Aşk meyvesi çok zordu. Bayağı zordu. Özellikle bayağı fazla. Sprint'i de yaptım. Her şeyi yaptım.
altı yüz yapmak çok zor onları. Bu hesapta sadece şey yaptım. Şu an sadece kişi ne var bu hesapta. Başka meyve yemeyeceğim. Yat D R'de falan. Bak şu Miracan altı yüz elli yedi benim hesap. Şu aldı yat D R iki yüz yetmiş beş benim hesap. E, iki tane hesapta da o kadar meyve yani şey yaptım ben. O kadar master yaptı getirdim ben. Hatta o videoda bize o videoda beş oyuncu ama boş verin arkadaşlar. Yani bayağı da video atamıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Şimdi video atabiliyorum yani. Ama ilk defa iki level aldım. Şaka yapmış şaka. Gül diye. Tı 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 tı. Şimdi telif memilleri. Arkadaşlar biz Mertcan Bahar alıyoruz ama biz Mertcan Kabuğu bulduk. Buna bir yorum yapabilecek var mı? Yok. Neden oğlum? Bazen size de oluyor mu arkadaşlar? Bazen böyle parka gidiyorsunuz. Böyle nasıl? Mertcan Bahar'ın yanından geçtim. Part iki. Size de oluyor mesela, e, kalbin sıkışıyor, böyle bir yerde kalıyorsun, maçta duruyorsun. Bayağı koştuğunuzdan oluyor demek ki yani. Bayağı koşuyorsunuz yani. Ben maçlarda mesela bayağı koşuyorum. Ya ben arkadaşlarım için elimden gelen onların için turnuvayı kazandım yani. Son iki level vardı. Arkadaşlar videonun on beş dakikası geçmemesi lazım. Hızlı yapmamız lazım. Arkadaşlar birazdan bay bay diyebilirim. Arkadaşlar videoyu kapatmam gerekiyor. on beş dakika geçerse çünkü videoyu yayınlayamam. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar son bir adam. Arkadaşlar son bir adam, bunu kestikçe kapatacağım. Ve bin yüz yetmiş.